Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kurabiye tarifi. Kurabiye yapımına başlıyorum. Öncelikle 2 tane yumurtamı kırıyorum kabıma. Şöyle. Toz şeker ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum şöyle. 1 su bardağı sıvı yağ, bir parmak eksik. 1 su bardağı nişasta. Mısır, buğday fark etmez. Bunu arkadaşlar kabıma aldım. 1 yemek kaşığı Türk kahvesi. Türk kahvesi arkadaşlar kurabiyede sevmeyenler yerine kakao da ilave edebilir. Ve şöyle ilave ediyorum. 1 paket şekerli vanilin. Kabartma tozu 1 paket. Karıştırıyorum. Hamurumu yoğurdum arkadaşlar. Kıvamı gayet güzel. Yarım çay bardağı damla çikolata. 1 çay bardağı fındık veya ceviz hiç fark etmez. Şöyle hamurumu yoğuruyorum. Tekrardan. Kurabiye hamurlarımdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Ve şöyle elimde yuvarlıyorum. Tepsiye diziyorum. Fırınımı 180 derecede ısıttım. Hamurum ele yapışmıyor. Gayet güzel bir hamur oldu.
Kurabiyelerimi bezeler yaptım, hazırladım. 180 derece ısınmış fırına veriyorum. Gözümüz fırında olsun arkadaşlar. Kurabiyelerim çatlamaya başladı. Şöyle bir bardakla, altı düz bir bardakla fazla bastırmıyorum. Yarı pişmiş olan kurabiyelerimize şöyle bisküvi tarzında şekil vermiş oluyoruz. Elim yansa da bu işlemi yapmak zorundayım. Şöyle. Ve tekrarından kurabiyelerimi fırında pişmesi için bırakıyorum.